Merhaba arkadaşlar, bugün kart açacağız. Arkadaşlar kutusunu çıkardım. Önce bu normal kartları bitirelim. Sonra hologramlı kartlara geçelim. Arkadaşlar videoma benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videolarla çok uğraşıyorum. Yani bir Kroos, Jong ve Jong ve De Gea, Ramsdale ve Abdülkadir Bardakçı değil ya. Abdülkerim Bardakçı Arsenal'da değil ki. Boş ver. Boş ver Batshuayi. Bu hologramlı kartlara geçtik. Fred ve Mendy çıktı. Arkadaşlar videomuz bu kadar çıktı. Görüşürüz. Bay bay.